Bahar yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Bahar hem Timur'dan hem de Rengin'den intikamını alsın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bahar dizisinde sonunda Bahar'ın intikamı başladı. Bahar intikamını öyle bir alacak ki Timur ve Rengin perişan olacak. Bahar onlara itiraf etmeleri için son bir şans verdi ama ikisi de bu şansı değerlendiremediler. Bahar onları yavaş yavaş bitirecek. Peki Bahar intikamını nasıl alacak? Bahar ilk olarak Timur'u terk edecek ve Evren'le yakınlaşarak Timur'u perişan edecek. Timur iyice çıldıracak. Her bölüm ağlayacak. Evren ve Bahar ise artık yakınlaşacaklar. Aziz Uras bile annesinin Evren'le olmasını destekleyecek. Bu durum Timur'u iyice mahvedecek. Timur ise hem Bahar'ı hem de Rengin'i manipüle etmeye devam edecek. Fakat Bahar artık bunu yemeyecek. Rengin ise artık her bölüm psikolojik olarak dibe çökecek. Onun bedel ödemeye başlayacağını söyleyelim. Rengin ve Timur asla mutlu olamayacak. Timur ise Bahar'ın kendisini terk edeceğini anlayınca geri adım atacak ve Bahar'a aşık olacak. Fakat artık bu aşk imkansız olacak. Bahar artık yeni bir aşka yelken açacak. Bahar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.